Mutluyum. Önümüzdeki sene hani yeni bir ülkede, yeni bir hayata, yeni bir çalışma ortamına başlayacağım için çok heyecanlıyım, mutluyum ve tavsiye de ederim. Dedim ki ya Murat, ben hala inanamıyorum. <laughs> Hani gerçekten olduğuna. Çünkü uzun zamandır hani hem araştırıyorduk, hem takip ediyorduk, hem okuyorduk haberleri, işte şeyi, akışı. Ama hani çok şükür ki sorunsuz oldu ve ilk başvurumuzda halloldu. Çok
Bugün Seher Hanım bizlerle ofisimize geldi. Pasaportunu almak için vizesi geldi. Daha öncesinde yakın zamanda size zaten başvuru merkezinden video atmıştık.
Bugün yine Gayrettepe'deyiz. İDATA Başvuru Merkezi'ndeyiz. Seher Hanım
Sonucu olumlu oldu, güzel oldu. Güzel bir süreç içerisinde eşiyle beraber yeni sene itibariyle göç edecekler. Seher Hanım, siz neler düşünüyorsunuz? Kısaca sizden düşüncenizi alalım.
heyecanlıyım. Hala inanamıyorum. <laughs> İzleyenlere, tüm arkadaşlara. Çünkü bu konuda gerçekten onların başını çok fazla ağrıttım. Özellikle de ben. Hani ve hiçbir zaman kötü bir dönüş almadım. Her seferinde işte en azından WhatsApp üzerinden görüntülü konuşalım, halledelim deyip her seferinde beni sakinleştirdiler, yatıştırdılar. O anlamda da çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Stresimi yönettikleri için de çok teşekkür ediyorum. Emeklerinize sağlık diyorum.
Hayırlı olsun diyelim artık o zaman.